Bismillahirrahmanirrahim. Kadınlar ihtilam olur mu? Kıymetli kardeşlerim, erkekler nasıl ki ihtilam oluyor ise kadınlar da aynı şekilde ihtilam olabilir. Hatta erkekler ihtilamla buluğa erdiği gibi kadınlar da ihtilamla buluğa erebilir. Toplumumuzda sadece kadınlar hayız ile buluğa erer diye genel bir anlayış olsa da aslında kadınlar da erkekler gibi ihtilam olmak suretiyle buluğa erebilir. Peki bir kadın ihtilam olduğunu nasıl anlar? Bu konuyu çok sual edildiği için bunu izah etme ihtiyacı hissediyorum. Bu konuyla alakalı sualler çok geldiği için. Kıymetli kardeşlerim, öncelikle şunu bilelim. İhtilam olduğumuz, yani ihtilam olmak demek bir insan uyandığı zaman da elbisesinde, çamaşırında meniyi görmesi demektir. Ve meni, mezi, vedi diye tabir etmiş olduğumuz şey veya kadınların günlük akıntılarının durumları birbirinden farklıdır. Eğer bir hanımefendi uyandığı zaman da çamaşırında meni diye tabir edilen, ki kadınınki ile erkeğinki bu bağlamda farklıdır. Onun yapısal özellikleri de farklıdır. Eğer meni diye tabir ettiği bir şeyi çamaşırında görürse gusül vaciptir. Görmezse gusül vacip değildir. Bazı kitaplarımızda işte kadın sırt üstü yazarsa avdet etme ihtimali vardır şeklinde her ne kadar nakiller gelse de aslında bu konuda kabul edilen görüş erkeklerde olduğu gibidir. Yani geriye gitme durumu değil. Uyandığında çamaşırında ıslaklık var mı yok mu? Varsa gusül vaciptir, yoksa gusül vacip değildir. Bu konuda sizi şüpheye itecek hiçbir durum söz konusu olmamalıdır. İşte hocam rüyada görüldü, rüyada işte orgazm olunduğu görüldü. Dolayısıyla ama ıslaklık yok. Yine gusül gerekmeyecek mi? Evet, gerekmeyecek. Önemli olan herhangi bir şekilde o akıntınızın, yani günlük akıntıya tabir etmiş olduğumuz şeyin yapısal özelliğinden daha farklı meniye, ki onun yine durumu yapısal boyutu farklıdır. Bu şekilde olursa bu caizdir. Hatta biz bu konuyu Halebi Sagir dersimizde o işlemiştik arkadaşlar. Özellikle kadınla erkeğin yapısal farklılıkları nelerdir? Mesela mezinin yapısal farklılığı nedir? Vedinin yapısal farklılığı nedir? Bu şekilde bunları izlemiştik. Daha detaylı izahları icabında oradan bakabilirsiniz. Ama evet, hanımefendiler de olabilir. Yine guslü iktiza etmesi için illa olması gereken çamaşırda ıslaklığın görülmesi. Ha, ben İmam Muhammed'den gelen o rivayete göre ihtiyatan amel etmek istiyorum diyen edebilir. Ama sürekli bu işi yaşayan bir kimsenin vesveseye düşmesine gerek yok. Diğer görüşte amel etmesinde herhangi bir problem yoktur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.